Gölgelerin fısıldadığı küçük bir kasabada yıllar önce terk edilmiş olan bir malikanenin etrafında korku dolu hikayeler dolaşmaktaydı. Herkes malikanenin ruhların yaşadığına inanıyordu. Özellikle de gece olunca. Genç bir grup arkadaş bir gece cesaretlerini toplayarak bu lanetli malikaneye girmeye karar verdi. İçeri girdiklerinde hava aniden soğumaya başladı ve evin duvarlarından fısıldayan duymaya başladılar. Onları derin karanlığa doğru çekiyordu. Her adımda ayak seslerinin yankısı onlardan önce gelen bir şeyin varlığını hissettiriyordu. Arkadaşlar korkuyla birbirlerine sarılırken birdenbire eski bir portre dikkatlerini çekti. Portredeki kadın gözleriyle onları takip ediyormuş gibiydi. Gecenin ilerleyen saatlerinde biri kayboldu. Diğerleri onu bulmak için evin derinliklerine doğru ilerlediler. Her odada daha fazla fısıldama ve gölge belirmeye başladı. Kaybolan arkadaş bir odanın köşesinde duvarda eski bir günlüğü bulmuştu.